Sigara kullanımının sağlığa olan olumsuz etkilerini hepimiz bilmekteyiz. Koronavirüs ile ise farklı şeyler öğrendik. Sigara içmeyi nasıl içildiğinden başlayarak konuşalım. Pakete uzandınız, parmaklarınızın arasına bir sigara aldınız ve ağzınıza, dudaklarınızın arasına götürdünüz. Bu hareketin kendisi bile şu anda sakındığımız virüsü içinize aldığınızı, almanızı kolaylaştıran bir hareket. Bilmediğiniz bir yerden ellerinizle dudaklarınıza kadar bir şey taşıdınız. İçinize çektiniz ve daha sonra dumanıyla dışarı çıkardınız. Eğer ki bu sırada bir virüs vardıysa pakette, sigarada, ellerinizde veya o sırada dudağınızda, hepsi tümüyle akciğerlerinize kadar ulaştı ve oradan çıkan duman etrafa saçıldı. Hem kendiniz için zararı fazlalaşıyor, hem içme dolayısıyla çevreye verdiğiniz zarar da artıyor. Bu bütün tütün ürünleri için geçerli. Ben sigara paketi olarak anlattım ama elektronik sigara, ısınan ama yanmayan IQOS ürünleri, nargile, bunların hepsi hem içeriğindeki olumsuz maddeler, akciğere verdikleri zararlar dolayısıyla, hem de eylemin kendisi, yani ellerin başka bir maddeye dokunarak dudaklara ve akciğerlere ulaştırdığı bilinmeyen bu virüs, görünmeyen bu virüs açısından bütün tütün ürünleri için geçerli. Sigara içmek hem eylemin kendisi olarak hem de akciğerlerde yarattığı olumsuz bulgular nedeniyle sonuçlarıyla bizi çok etkiliyor. Bunu önlemek için bu süreci kendiniz için daha farklı, daha farkında, daha iyi bir hale çevirmek için sigara bırakabilmenin, bırakmayı düşünmenin ve bu eyleme geçmenin tam da zamanı. Virüs eğer bedeninizdeyse ve siz onunla bir hastalık sürecine girdiyseniz, sigara kullanıcıları ne yazık ki tedaviden daha az faydalanan bir grup olarak karşımıza çıkıyor. İyileştirebileceğimiz hastalar sırf sigara kullandıkları için aslında daha zor bir iyileşme sürecine giriyorlar. Bu bilgiler dahilinde sigara içmemeye karar verdiniz. Bu bir anda olmayabilir. Birkaç küçük ipucu vererek belki sizi harekete geçirebiliriz diye düşünüyorum. Hangi elinizle içiyorsanız eğer, sağ elle sıklıkla içiyorsanız, bugünden sonra sol elle sadece sigaranızı içmeye başlayın. Sigaranızı içerken sadece sigara için. Ne demek mi istiyorum? Şöyle, genelde sigara bir alışkanlık ama zenginleştirilmiş bir alışkanlık. Çoğu kişi sadece sigara içmiyor. Sigara içerken çay içiyor, kahve içiyor, hatta onlarla tadı başka diye anlatılıyor. Dergi okuyor, kitap okuyor, telefonuyla bir takım işlemler yapıyor veya çalışıyor, proje hazırlıyor. İşte bunlarsız sigara, yani sadece siz, elleriniz, onunla aldığınız nefes ve verdiğiniz duman. Bu başbaşalığı yaşayın. O zamanki sigarayı, bedeninizdeki hislerini, sigarayı içmeden önce ne bekliyordunuz ondan? İşlemi tamamladınız, bitti.
Ne oldu size? Bedeninizi bir tarayın. Sıklıkla endişeyle ulaşılan sigara acaba sizi rahatlatıyor mu? Veya çok keyifli bir anınızdasınız, neşenize neşe katıyor mu? Bunların farkındalığıyla içmeyi deneyin. Bunun dışında tabii ki medikal olarak da yardıma ihtiyacınız olabilir. Çünkü yoksunluk denen bir süreçle karşı karşıya kalabilirsiniz. Nedir bu? İçmediğiniz anda elleriniz titreyebilir, yoğun bir istek duyabilirsiniz, sinirlilik hissedebilirsiniz, kendinizden hoşnutsuz olmaya başlarsınız, mideniz bulanır. Bunların hepsi aslında bir madde vardı bende, nerede şimdi arayışıdır. İşte bunun için lütfen doktorlarınıza ulaşın. Çünkü nikotin replasmanına ihtiyacınız vardır. Yani eksik olan nikotini bedeninize dumansız bir şekilde sunabilmemiz mümkün. Çok basit yöntemlerle, çok basit desteklerle sizi bu süreçte sigarasızlığa, sigaradan özgürleşmeye çağırıyoruz. Unutmayın, sağlık bizimle başlar. Sigaradan özgürleşmenin tam zamanı.